Yeni yıla girerken Avrupa'nın birçok ülkesinde sokaklar ışıklarla süslendi. Fransa'nın Strasbourg kenti de buna en güzel örneklerden biriydi. İşte yılbaşı akşamı Strasbourg sokaklarından görüntüler ve vatandaşlarımızın yeni yıl dilekleri.
Sevgili seyirciler, işte Fransızlar 2011'i böyle kutladı.
Herkesin sağlıklı, sıhhatli, barış, kardeşlik içinde geçmesini dilerim.
2011'de bütün dünyada barış olmasını, sağlık ve herkese huzur, mutluluk getirmesini dilerim.
Buradan bütün sevdiklerime, bütün sevdiklerim, herkesin yeni yılını kutluyorum.
Türkiye ve Avrupa'daki yaşayan Türkler için sağlıklı ve mutlu geçmesini dilerim.
Mutlu ve çok güzel geçmesini diliyorum.
Türkiye'de bulunan bütün aileme sağlık, mutluluk, huzur diliyorum.
Beni tanıyan sevdiklerimizin herkesin yeni yılını kutlarım.
2010 yılı bayağı sancılı geçti. İnşallah 2001 yılı hem Türkiye için hem Avrupa'da yaşayan Türkler için daha mutlu, daha huzurlu, daha bol kazançlı geçer.
Sağlık, huzur, mutluluk ve tüm dünyada barış isteriz.
Herkesi çok özledik, seviyoruz. Yeni yılları güzel geçsin.
Je souhaite une bonne année 2011 à tous mes amis et à toutes les personnes que j'aime.
Evet, arkadaşımız tüm sevdiklerinin yeni yılını kutluyor.